Elektriğe ve doğalgaza gelen zamlar geri alınsın konusu kapsamında Gelecek Partisi Konya İl Başkanlığı binası önünde yönetim kurulu ve üyelerinin katılımıyla basın açıklaması gerçekleştirildi. Gelecek Partisi Konya İl Başkanı Hasan Ekici, yüksek doğalgaz ve elektrik faturalarına ilişkin vatandaşın zor durumda olduğunu belirtti.
Doğalgaz ve elektrik fiyatlarına yapılan fahiş zamlar vatandaşlarımızın nefesini kesmiş, hayat pahalılığı ile mücadele edemeyen halkımız ülkemizin dört bir yanında protesto eylemlerine başlamıştır. Dövizdeki yükselmeyi dış güçlere, gıdadaki artışı stokçulara bağlayan hükümet, elektrik ve doğalgazdaki fahiş zamları nereye bağlamaktadır merak etmekteyiz.
Ekici, hükümetin pandemi sürecinden daha fazla zamlarla ülkeye zarar verdiğine dikkat çekti.
Pandemi sürecinde ekonomik olarak ülkemize pandeminin kendisinden daha fazla zarar veren hükümet, fahiş elektrik ve doğalgaz zamları ile resmen bu duruma tüy dikmiştir.
Son olarak Ekici, fahiş zamların vatandaşın dayanma sınırını aştığına dikkat çekti.
Gelecek Partisi olarak bu fahiş zamların vatandaşlarımızın dayanma sınırını çoktan aştığını tekrarlıyor ve elektrik ve doğalgaz zamları geri alınsın diyoruz.